Çağla Şikel bir reklam görüşmesi için ofise çağrılır. Toplantı devam ederken oyuncumuz olan hamile reklamcı kadının bir anda sancıları başlar. İki çocuk annesi Çağla Şikel'in bu duruma kayıtsız kalması imkansızdır. Hamileliğinin sekizinci ayında olan oyuncumuz sancıları gittikçe artınca kocasının çağrılmasını ister. Tabii kocasına durumu açıklama görevi Çağla Şikel'e düşecektir. Ajansa çağrılan ambulans personelinin söyledikleri ise Çağla Şikel'i şaşkınlığa uğratır.
Şimdi sekiz aylık e, hamile Ayla'mızla e, Çağla Şikel'e bir doğum yaptırtmayı <laughs> planlıyorum. E, Melih'ciğim, e, reklam ajansımız, e, reklam ajansı sahibi olarak bir reklam görüşmesi için evet. Çağla'yı buraya çağırdık. Sen de en yakın arkadaş olarak biliyorsun vazifeni. Berna, sen zaten olaya hakimsin. Siz bir on beş dakika kadar e, reklamla ilgili konuşacaksınız. O sırada Ayla'da e, müşteri temsilcisisin sen de. Hı hı. Ufak ufak başlayacak bir e, sancılar. Çok e, dozunda abartacak. Telefonda bir kocamız var. E, maalesef kocamız yakında değil, Gebze'de. Şahane bir gerçek e, göbeğimiz var. Çünkü oyuncumuz Ayla gerçekten sekiz aylık hamile. O yüzden istediği kadar kaza kaldırsın, gerçek bir karınla karşılaşacak. Size güveniyorum, kolay gelsin. Haydi görüşürüz.
Şey, hamile Ayla hamileye oynuyor. Sağ olun. Benur'un kostüm buradaydı. Benur senin kostümün burada.
Evet, Çağla Şikel e, tüm zarafetiyle giriş yapıyor arkadaşlar. Hazır olalım.
Dosyayı boş ver ya. O dosyaya hiç gerek yok.
Dosyaya. Ben yukarı çıkıyorum Demet Hanım.
Aşağıda mı otur?
Merhaba.
Evet, evet.
Melih. Memnun oldum.
Sadece toplantıya geldim. Neden buradasın?
Tedaviden çıktım. Beş dakika uğrayacağım ve gideceğim.
Senin ne işin var?
Ama tedavim buradaydı. Yoksa gelir miyim sence?
Neden geldin?
Sence
Neden
Merhaba, hoş
gelir miyim?
geldin?
geldiniz.
<laughs> Sence gelir miyim?
Kemal.
Ay hiç göremedim.
İlk defa sizi
Merhaba,
Merhaba, hoş geldiniz.
merhabalar.
nasılsınız?
Nasılsınız?
Çok iyiyim.
Müşteri temsilcimizi bekliyoruz deyin.
Birini mi bekliyoruz?
Ee, bizim şey müşteri temsilcimiz var. O da gelecek ama biz başlayalım. Şeyle ilgili.
Ayla Hanım gelecek bir beş dakika. Kusura bakmayın, hemen geliyor o da.
Seni şeye alabiliriz. Bu keser mi bilmiyorum ama.
Baksana tabii.
Ya bizim evdekinden kuzey, kuzeyin var bundan.
Böyle.
Kulaklıklı olan mı?
Aynen aynen.
Kulaklık evet. Aynen.
Sahnede var ben.
Merhabalar.
Aynısı var.
Merhaba, ne güzel ya.
Ayla ben, müşteri temsilcisi.
Memnun oldum.
Yukarıdan indim de yoruldum.
Sekiz mi?
Aynen.
Güzel ya.
Nasıl anladın?
Nokta atışı anladın yalnız sekiz aylık olduğunu.
Herkes anlıyor ya.
Yani
Sekiz.
Ee, annelik.
E, iki çocuk annesi anlayacak tabii, aferin.
Sekiz.
Sekiz bakınca.
erkek mi diyecektim?
Evet, sekiz var.
Evet.
Nasıl erkek annesi o?
Çok güzel, mükemmel gerçekten. İnşallah hemen arkasından bir tane daha yapın. Çok güzel olur.
Konuya gelelim.
Dinleyelim tabii.
<laughs> ee, ya şey, e, Tay'le daha önce şey konuştuk ettik vesaire.
Ayla sen artık yavaş yavaş sancılanmaya başla. Ufak ufak hissettir bize.
Yani hikaye de güzel.
Ee, yani şöyle bir şey oldu burada.
Çekimler de.
Ee, şey e, yaptık aslında. Ee, yani bir erkek.
Ama öyle hemen değil. Önce böyle bir su iste. Biraz hafif bir sıkıntın olduğunu belirt. Bir anda büyütme.
Ya ben bu arabayı almalıyım yani gidip görmeliyim.
Su getirebilir misin
Bence bu arabaya kadın daha
İşte
bana?
cool biliyor musun?
Söyledim, söyle bir şey.
ha e, orada bir şey var. Yani hani şimdi o, o tarafı kabul ettik.
Dur ben getireyim o zaman.
Sen getirsin.
Şimdi öbür tarafla ilgili.
Yani sizin bütçenin çapına göre mi mesela bir teklif verelim mesela Banu, değil mi?
İyi misin? Var mı bir sıkıntı?
Yoksa bizim
Evet, yani biz bir hedef şey belirlemek lazım burada.
en güzeli olur.
Bir problem?
Filtre kahve bana getir. Bir de bir, birkaç tane önden hızlıca su getirir misin?
Sıkıntı mı var?
Doğru.
Başka bir şey
Biz de tam onu düşünüyorduk Çağla.
getirelim mi hani?
Sancı mı geldi?
Anlamadım ya, bir tansiyonum.
Eyvallah.
Sabahtan beri böyle bir zaten bir
Tansiyon düşmüş olabilir. Düştü mü? Hissediyor musun? Soğuk, soğuk eller falan soğudu mu?
Ter, yani soğuk terliyorum gibi böyle.
Ter bastı. O zaman bir yere uzansan iyi olur.
bir rahat bir yere bir gel, gel bir.
Şöyle uzanıp ayaklarını yukarıya koy.
Gel.
Allah Allah. Dur, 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 dur.
Kalkabiliyor musun?
Dur bir dakika.
Ayla böyle biraz hafif dengeni kaybet, düşecek gibi ol.
Ha, evet, ellerinde soğumuş. Gözün görüyor mu? Gözün görüyor mu?
Allah, Allah, Allah.
Başım dönüyor.
Allah Allah, ne oldu ya?
Tamam, hemen hemen.
Bir saniye.
Karnım kasılıyor.
Kasılıyor mu? Tamam, olabilir. Ne güzel. Doğru işte. Evet, hiç korkma, hiç korkma.
Falan getireyim mi?
Şöyle birazcık ayaklarına.
Sen istersen ayaklarını.
Sen yatmanı isteyeceğiz senden. İyice geriye doğru. Birazcık daha çekmen gerekecek.
Kasılıyor mu?
Ya şimdi ne yapayım?
Evet.
Biraz hafif böyle karnından da böyle bir parça bir şöyle bir görsün gerçekten hamile olduğunu. Hafif aç şöyle.
Şurası kız.
Tamam. Bir bekleyelim bakalım. Bir, birkaç tane daha gelirse o zaman hastaneye gidersiniz. Sekiz kaç hafta? otuz altı mı?
Aynen.
Ben de otuz altı doğurdum, söylemek gibi olmasın.
Ay.
Ayla de ki e, ben biraz uzanırsam kendime gelebilirim. E, siz isterseniz toplantıya devam edin de. Hani sanki sıkıntını belli etmiyormuş gibi.
Hiç korkma. Dur bakalım gelecek mi?
Korktum herhalde.
Korkma ya. Neden kork?
Ayla. Ayla beni duymuyor mu arkadaşlar?
Nefes gönder. Onu da darlama. Çocuğu da darlama.
Ayla beni duyuyorsan burnuna dokun.
Biz devam edelim mi toplantıya?
Geldim.
Biz, sen iyisin değil mi?
Ben iyiyim şu an. Aynen. Gerçekten iyiyim şu an.
Biz, sen bir dinlen istersen ya.
Sıkıntı olursa daha iyiyim, evet.
Daha iyi misin? Tamam.
Tamam mı? Sıkıntı yok.
Kemal beni duyuyorsan öksür. Tamam duyuyorsun.
İyiyim, iyiyim.
Ben,
Kemal Ayla'nın yanına git. İyi, iyi misin diye soruyormuş gibi yap. Ee, kulaklığında bir sorun mu var? Ses gelmiyor, bir sor.
siz, ya ben bir, bir bilemedim şimdi, ilk defa başıma geliyor. Sen, bak şu
Tamam, iyiyim Kemal, gerçekten iyiyim.
Şimdi, şimdi sorma, Çağla bakıyor. Şimdi sorma.
uzat, hani biz devam edelim.
Tamam, tamam.
Hı? Yok değil.
Sor şimdi, Çağla önüne döndü.
Ee, aslında şöyle bir, bir şey yapabiliriz. Yani e, biz bir kendi içimizde e, hani bu mecraları atıyorum kaç
Ne? Ses gelmiyor.
Ses gelmiyor diyor arkadaşlar. Kulaklıkta sorun var. Burada patlamasın şakamız.
ne olacak, frekansı vesairesi falan filan belirleyip ona göre bir şey hedef e, bütçe şey yapabiliriz. E, telaffuz edebiliriz.
Kemal, e, sen e, Ayla'yı tuvalete götürür gibi yap. E, şu e, Ayla'nın mikrofon işini halletmemiz lazım. İkiniz birden e, gelin şu mikrofonu bir çözelim şunun sorununu.
E, belirliyor oluruz. Evet evet var.
Bir lavaboya çıkarayım mı? Bir, bir, yani izin olursa kusura.
Lavaboya mı çıkacak?
Ya rica ederim. Ne oldu ya?
Baskı var da çok.
Tek başına.
Allah Allah.
Dur, dur.
Yardım.
Yavaş kaldırın ama tansiyon düşmesin.
Geleyim mi? Yani
Yok yok, gerek yok canım.
Ay bir de merdivenden mi çıkacak?
Tamam, ben buradayım. Siz lütfen kusura... Ben hallediyorum. Ben hallediyorum. Hallediyorum ben.
Ya biz hiç kusuruna bakacak tipler değiliz. Rahat olun yani.
Evet.
Arkadaşlar, ses olayı çözülene kadar biraz oyalamanız gerekiyor Çağla'yı.
Evet. Ha? Ne dediniz? Pardon. Ha lütfen.
ben de geleyim eşlik.
Gidelim mi?
Yok yok. Geçelim ya. Evet. Güzel güzel.
Hadi ya. Ayla ile herhalde son toparlayacağız toplantıyı değil mi?
Evet evet.
Ha, ondan.
Aynen.
Tamam.
Toparlayalım.
Ayla toparlanırsa.
Bilirsek tabii. Onun da söyleyecekleri vardı işte.
Ha, okey.
Ayla şimdi duyuyorsun değil mi bizi?
Duyuyorum.
Ayla ekip gelir gelmez biraz kötüleş artık hadi.
Ver bana, bulurum ben ya.
Ya Melih Bey. Melih Bey. Bir bakabilir misiniz bir saniye?
Tamam mısınız? Heh. Nasıl oldu? İyi mi?
Eşini mi arasak, doktorunu mu arasak acaba? Şey değil yani çünkü. Hani iyi değil durumu.
Ya saçma, beni de stres
Ee, nasıl devam edelim buradan?
Eşini mi arasak acaba, doktorunu mu arasak?
Hay Allah.
Yine kasılıyor ya.
Sen bir...
Ama ağlama. Hiç ağlama, bence çok güzel bir şey. Hiç ağlama. Hiç erken falan da değil yani.
Evet evet.
Çok gayet güzel zamanı.
Ya hemen gelirse?
Ya gelirse hemen?
E canım nasıl gelsin öyle hırt diye doğurulmuyor. Korkma. <laughs>
Eşimi arayayım de Ayla.
Kendine ki rahatlasın, bebek sıkışır yoksa.
Ben
Rahatla. Doktorunu arasın.
eşimi arayayım.
Eşiniz doktorunuzu arasın. Bence bir gidin dinlesin yani en azından. Aşağı indiyse.
Yatamıyorum diyor. Yukarıda da onu söyledi şimdi.
Hay Allah'ım ya.
Açmıyor mu?
Açmıyor.
Bir daha ara bakalım.
Ver telefonu ver Çağla'ya, o konuşsun.
Nefes alın, nefes alın, nefes alın.
Ya tanıdığım bir ağrı değil ki.
Yok yok. Tamam ağrı değil işte o şey hafif sancı oluyor, konuşun bebek.
Konuşabilir misiniz? Gelsin hemen.
Alo. Ha, ben şey ya ben Çağla
Efendim aşkım.
Gel.
Şikel, biz toplantıdaydık da şimdi eşiniz konuşamıyor. Sancıları başladı. Bir gelebilir misiniz acaba?
Kim? Anlayamadım.
Ee, eşiniz e, doğurmak üzere galiba da hastaneye götürmeniz gerekecek.
Yakındı, yakındı iş yeri.
Gelebilir misiniz?
Yakın gelsin gel.
Bir dakika, siz şu an neredesiniz?
Ee, şey ondayız. Toplantıdaydık da sancıları başladı.
Ha.
Gel hemen.
Ha, hemen gel diyor.
Ha ha.
Burada. Hemen gelebilir misiniz?
Ha, a- e, şey bir saniye, siz kimsiniz? Ben kiminle görüşüyorum?
Çağla ben, Çağla Şikel. Biz toplantıdaydık beraber.
Tamam. Hmm.
Tamam, bekliyoruz sizi.
Daha bir ay var ya. Bir dakika susar mısın? Bir dakika. E, şey bir saniye, şey bir şey bir şey söyleyeceğim.
Vereyim mi? Vereyim mi eşinizi bir saniye? Bir saniye veriyorum, size söylesin, siz söyleyin.
Bir, bir şey söyleyeceğim. Hanımefendi bir saniye.
Çabuk.
<laughs> Acaba arkadan gelen sesleri duydu mu?
Alo.
Gel.
E, a, hanımefendi bir, bir, bir Çağla Hanım'a, Çağla Hanım'a verir misin telefonu?
Çabuk gel gidelim hadi. Buraya gel çabuk.
Çağla Hanım'a verir misin telefonu?
Siz, siz.
Tamam, geliyor musunuz?
Bir saniye e, şey Çağla Hanım, sizden bir şey rica edeceğim.
Heh.
Şimdi normalde benim iş yerim e, bana çok yakın.
Buyurun.
Fakat benim bugün sabah acilen bir toplantım çıktığı için ben acilen toplantı çıktığı için ben Gebze'ye gelmek zorunda kaldım.
Heh.
Eşimin bundan haberi yok. Eğer şimdi benim Gebze'de olduğumu öğrenirse çok panik yapacak. Sizden şeyi rica ediyorum.
Tamam.
Eşiniz yolda geliyor deyin, idare edin.
Tamam.
Ben hemen çıkıp geliyorum. Sizden rica ediyorum, ne olur çaktırmayın. Çok kötü olur yoksa.
Tamam, okeydir. Tamam.
Bir sussana sen iki dakika ya.
Panik yapmayın. Görüşmek üzere.
Tamamdır, çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Hoşçakalın. Mersi. Rica ederim, rica ederim.
Geliyor mu?
Bir şey söyleyeceğim.
Geliyor değil mi?
Geliyor, geliyor. Bir şey söyleyeceğim. Eşinizi beklemesek mi?
Niye?
Yani beklemeyelim bence. Gidelim. Ha, olur mu?
Hastane karşıda ama.
Nerede? Doktorunuz nerede?
Hastane karşıda ya.
Hangi hastane? Peki bir şey soracağım. Hastaneye karşıdakine gitmeyelim. Başka bir yere gidelim. Doktorunuz nerede şu anda? Doktorunuzla konuşsak şu anda bir. Ben konuşayım doktorunuzla.
Doktor da eşimin arkadaşı. O zaman ambulans.
Ayla şimdi biraz daha kötüleş.
Tamam tamam sakin olun. Sakin sakin sakin. Tamam nefes alın. Derin nefes alın. Derin. Burundan nefes alın. Rahat. Burundan derin bir nefes alın. Bakın sancı geldiğinde nefes almazsanız çok acı çekersiniz. Tamam bak.
Bu altta.
Altta altta biliyorum. Altta yavaş yavaş gelecek o. Hiç acele etmeyin. Burada falan doğurmazsınız merak etmeyin. Tamam tamam nefes alın nefes alın.
Bak nasıl idare ediyor durumu, görüyor musunuz?
Geliyor.
Anladı ki kocada iş yok.
Derin nefes alın, derin nefes alın, derin nefes alın.
Aa!
Oo çok güzel.
Ah, ah.
Vallahi çok güzel, hiç panik yapmayın, çok güzel.
Ah.
Kasılıyor, bayağı kasılıyor. Çok güzel, vallahi çok güzel. Hiç şey yapma, sıkıntı yapma, hiç üzülme, hiç gerilme. Çok, çok güzel bir şey yaşayacaksın bak.
E, arayın Rasim'i de ben ben kocamı istiyorum de Ayla. Kocam gelmeden doğuramam de.
Dayanamamış, annesine gelirmiş.
Rasim, Rasim, Rasim arayın. Gelsin.
Evet, derin nefes alalım.
Bak kız. Nasıl idare etmeye çalışıyor durumu.
Çağla.
Ben mi konuşayım, ben mi?
Siz konuşun.
Ben konuşayım.
Ah. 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 Ah.
Ah, e- evet, durumu nasıl şu anda? Gerçekten mi? Yani onu oyalamanız lazım. Şu an o benim Gebze'de olduğumu öğrenir. Allah kahretsin de ama ne, ne diyeyim şimdi ben ona ya? Ya siz oyalayamaz mısınız? Bir yalan uydurun.
Evet.
Ya ne yapılır buna ben?
Ambulans geldi mi acaba?
Ayla sor yine kocanı, geliyor mu kocam de.
Geliyor mu?
Evet canım.
Eşim. Ah.
Biz gelmeden gitsek. Gideceğiz, gideceğiz canım. Şimdi buralarda inanılmaz trafik vardır şimdi.
O da gelsin. O da gelsin.
Gelir gelir o hemen. Düzenli geliyor mu, hissediyor musun sancısı?
Evet.
Zaten ambulansı çağırdık canım yani.
Tamam. Ya bak bence geliyor, cırcır yapıyor bence.
Evet.
Düşünsene ambulans değil mi işte?
Ayla böyle minik minik çığlıklar at.
Ah. Gelsin.
Geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Şimdi tamam derin nefes alın, derin nefes alın. Bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Sen şu anda burada bir saatte aynı şeyi yaşasan doğurman imkansız. Öyle düşün.
Niye ki?
Öyle kolay değil doğurmak. O rahimin açılacak, edecek, o saatler sürecek, senin suyun gelecek de bilmem ne, öyle bir şey yok. Sen burada doğurmayacaksın, onu unut. Tamam.
Ambulans geliyor deyin.
Sancını canım benim aynıdır yani, böyle zırt diye doğuran hiç olmadı
Herkes de aynı mı olur bilmiyorum ki.
Tamam tamam.
Aa.
yani. Öyle bir şey yok.
Ambulans da geliyor zaten.
Şimdi
Geliyor mu?
Geliyor.
rahat rahat gidersin oraya, dinleyecekler, bakacaklar. Belki üç gün sonra doğuracağım, belki bir ay sonra doğuracağım. Öyle bir şey yok.
Vallahi bravo Çağla.
Yani resmen psikolojik destek verdi Ayla'ya. Süpersin Çağla.
Sen sadece nefesle karşıla acıyı, acıyı nefesle karşılayacaksın. Yoksa bak o şimdi orada sıkılıyor. Sen nefesini tutuyorsun, daha da çok sıkılıyor. Heh.
Elimi bırak.
Tamam, yok bırakmıyorum, buradayım.
Ee, Ayla de ki anlamıyorum ben eşimi, neden gelmedi hala de.
Eşim niye gelmiyor ya? Çok yakın buraya.
Çok çok bilmiyorum, çok trafik mi var dedi, bir şey dedi.
Şimdiye gelmesi lazım.
Siz onu düşünmeyin. Siz şimdi bebeğinizi düşünün.
Ne diyor? Yolda mı şu an?
Ha? Konuştum, geliyorum dedi.
Yani geliyor mu? Yolda.
Yok yok artık dayanamıyorsun Ayla. Götürün beni, beni götürün de. Dayanamıyor. Koca mocanı bekleyemezsin artık.
Aa,
Nefes alın, nefes alın, nefes alın.
götürün beni, tamam tamam götürün.
Tamam, tamam, çok az kaldı.
Kemal, Rasim'i arayın de.
Götürün beni. Ha, Kemal Rasim'i ara
Sakinleş.
Ya arayayım, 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 arayayım.
çabuk çabuk.
Sakin.
Evet, ambulans geldi arkadaşlar.
Arayayım.
Rasim ara çabuk.
Hasta nerede?
Burada, burada.
Hast, burada hast.
Nerede?
Tamam, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Hasta.
Nerede hasta? Tamam, durumu nasıl?
Güzel sancıları geliyor tatlı tatlı.
Merhabalar. Tamam, tamam, tamam.
İyiyiz yani.
Sakin, sakin. Şimdi arkadaşlarım gelecek. Suyun geldi mi?
Yok gelmedi, suyu gelmedi. otuz altıncı haftada var, var.
Tamam. Kasılmalar mı var? Tamam, çok sakiniz, çok sakin.
Benur hemen bir nabzına bak önce.
Şimdi arkadaşlarım gelecek. Bir nabzına bakalım mı hastanın sedeyi almadan? Ne, ne zaman oldu başlayalı?
Yarım saat.
Yarım saat. Yarım saattir sancı mı çekiyor?
Ama yani çok böyle bir şeydi, bir tansiyonu düştü, bir yatırdık, ettik falan filan. Ben bir baktım rahat. Şimdi ara ara kasılmaları geliyor ama.
Kaç aylık tam olarak? Sekiz?
Sekiz, sekiz altı.
Tamam, riskli bir durumun yok. Biraz sakinleş, birazdan nabzına baktık mı?
Çok stres yaptı, gerildi, titriyor da biraz şimdi.
Tamam. Tamam.
Benur burada doğurtabiliriz de.
Gidiyor muyum?
Burada bir şey söyleyeceğim. Bu, burada bir şey söyleyeceğim. Bebek gelirse burada da...
Burada gelmez ya bebek öyle kolay.
Ha, ya hadi benim sezaryen olmam gerekiyor.
Yok bebeğim, sezaryen olacağım, korkma sen. Bunun doktorunu falan aramamız lazım.
Doktorunu aradın mı?
Ah, geldi bak.
Doktor, eşi, eşi geliyor herhalde. Eşi gelecek o. Gel...
Benur şimdi ben bir doktorumuzu arayayım de. Ben çıkacağım telefona, benimle konuşacaksın.
Bir saniye, bir saniye ben...
Sancı geldi.
Bir saniye. Ben bir doktorumu arayacağım.
Arayın çabuk.
Ya bir müdahale, bir şey yapmaya gerek yok mu ya şu an? Hani bir, yapılabilecek bir şey yok mu şu an?
Bir saniye, bir saniye. Yanlış bir şey yapmak istemiyorum çünkü.
Aa.
Ha, şimdi derin nefes al. Bak geldi, derin nefes al. Oh. Ha, aynen aynen.
Alo.
Benur de ki sekiz aylık hamile bir e, anne adayımız var. E, yakın mısınız buraya, gelebilir misiniz diye sor bana.
Alo, alo, alo doktor hanım. Merhabalar, merhabalar. Bennur ben.
Hayırdır Benur hemşire?
sekiz aylık e, a, acil doğum yapmak üzere olan bir hastamız var. Sizin eviniz yakın. Siz gelebilir misiniz?
Aa, e, Çağla Hanım e, orada değil mi? E, o da otursun, becerebilir bence.
Levent numara on üçteyiz. Çünkü evet ambulansa e, ben o riski alamıyorum çünkü şu an.
Kız sen benden daha panik. Allah kahretsin. Bu da doğurmaz ya.
Geliyorsunuz değil mi?
Bu daha doğurmaz.
Geliyor.
Tamam ben dur geliyorum. Geliyorum tamamdır.
Geliyor, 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 geliyor.
Bir şey soracağım. Şuralarında ağrı var mı? Bak elimi koyuyorum. Dikkat et. Şuralarında ağrı var mı?
Var biraz, evet.
Kemiklerinde böyle kemiklerim böyle ayrılıyormuş gibi oluyor mu orada?
Biraz, evet.
Tamam. Tamam, kapatıyorum o zaman. Ah, ya ne? Ah gel, gel geliyor.
Geldim geldim geldim. Alo. Kaç aylık dediniz? Sekiz aylık mı? O zaman sekiz aylıksa.
Ben sizi paralarım. Ben sizi paralarım.
Ama sen rahatlıkla yaptırabilirdin bu doğumu.
Ben bildiğin doğurtacaktım ya.
Ama bir de içeri yukarı çıktı su içeceğim diye.
Abi kızın kasılması var ya.
Hay bir dakika yukarı çıktı bana diyor ki. Ha diyor ki Demet Hanım yalnız e, Çağla Hanım anlıyor benim sancım olup olmadığını diyor. Nasıl anlar dedim ya bayağı anlıyor dedim. Bu kadar rol yaparken acaba dedim gerçekten sancılanır mı? O biraz ürküttü beni.
Bir şey söyleyeceğim. O kocası, o kocası nerede? O kocası var ya.
Kocayı...
Allah kahretmesin.
Ben Gebze'den geldim.
<laughs> Koca burada. Gebze'den geldi.
Gebze yolu biraz uzundu ama yetişebildim. Bir şey var mı?
Ben böyle bir şey hayatımda görmedim. Çok korkunç. Ay Allah kahretmesin.
Bak bir de alkışlıyoruz Çağla'ya.
Anlamadım ya.
Başka bir şey.
Toplantıya çok konsantre olduğum için Tayfun bana mesaj atmış. Ya bir kadına baksana bir şey oluyor galiba diye. Ben onu görmedim. Sonra beni dürttü galiba birisi, bir şey oluyor. Böyle ses de çıkarmaya başladı işte hamile olan bayan. Sancı mı geldi?
Anlamadım ya, bir tansiyonum.
Eyvallah. Sonra baktım hakikaten iyi değil, böyle tansiyon düşüyor gibi, eli böyle titriyor gibi falan. Bayağı da iyi oynadı yani, tebrik ediyorum kendisini. Gözün görüyor mu? Gözün görüyor mu?
Başım dönüyor.
Tamam hemen hemen. Kocam gelsin diye tutturdu. Sancı oluyor, konuşuyor.
Konuşabilir misiniz? Gelsin hemen.
Ve kocasıyla konuştuğumda Gebze'deyim deyince toplantıdayım diyor. Allah'ım arkadan kız sesi geliyor. Sus sen oradan diyor. Yok canım espri herhalde, bir şaka falan diyorum ama.
Acilen bir toplantım çıktığı için ben Allah kahretsin ama ne, ne diyeyim şimdi?
Mümkün değil yani idare edebilmem. Tamam tamam sakin olun, sakin sakin sakin. Paniklediğim yer sürekli diğer o oyuncu arkadaşlarının kocası gelmiyor mu diye sorması. Ben orada kıza idare etmeye çalışıyorum. Ambulansla gelen hemşirenin aşırı panik olması.
Bir şey söyleyeceğim. Bebek gelirse burada da...
Burada gelmez ya bebek öyle kolay.
Ben o riski alamıyorum çünkü şu an.
E tabii Demet'i görünce de insan e, artık böyle bir rahatlama oldu yani bende. <laughs> Ben sizi paralarım. Ben sizi paralarım. Çok aramızda. Çok aramızda.
Başrol Demet Akbağ.
Eş dost var şakamızda, aramızda aramızda, çok aramızda.